Merhaba Özhan Bey. Paranın şeyine kıymışsınız, bana mikrofonlar almışsınız.
<laughs> Paranın şeyine kıydık, evet.
<laughs> O öyle değildi ya, o başka bir şeydi. Paraya kıydık falan da o şey yoktu orada. Bugün biz arka arkaya birkaç video çekiyoruz. Bir önceki videoyu seyrettiyseniz eğer şurada Madame Bovary, onun sonunda bu videoya girişim var. Özhan dedi ki 10 dakikada insanlar ölmez. 15 dakika yap istersen dedi. Kesti benim videomu, öbür güzel cici, benim cici videomu kesti. Şimdi size bir önceki videonun devamında yine baştan başlayarak, tabii birazcık sıkıcı bir şey olacak bu. Ne anlatacaktım ben ya? Abi ben niye böyleyim isimler konusunda? Martin Eden, Jack London. Ve yani şöyle söyleyeyim size, hani gerçekten arada bir adımı tekrar etmesem kendi adımı unutacak kıvamda bir hafızaya sahibim. Yani hiç hatırlamıyorum isimleri. Martin Eden, Jack London. Hazır mısın Özhan? Seni modern klasiğe boğacağım. Bir önceki klasik öldürmedi, bununla canını çıkartacağım.
Hazırız.
<laughs> Şimdi şöyle ki modern klasikler işçi sınıfı oluştuktan sonra genelde işçi sınıfı üzerine, işçi sınıfı aristokrasi, burjuva üzerine, pek aristokrasi kalmıyor da burjuva sınıfı oluşuyor işçi sınıfıyla beraber. Burjuva sınıfı bir tık daha geriden başlıyor oluşmaya da sonra işte yakalıyor işçi sınıfı onu. O sınıfı anlatan, genelde problemlerin çıktığı sınıfları anlatan klasikler diyelim, modern klasikler var. Jack London benim Martin Eden'ı okuyup, daha önce Beyaz Diş, işte başka kitaplarını da okumuşluğum var, adını hatırlamadığım. Ama Jack London, Martin Eden başyapıtı olan kitabı size anlatmak istedim. Şimdi nereden başlayayım? Bir, önce Jack London'la ilgili bilgi vereyim. Jack London sosyalist bir yazar. Sosyalizm üzerine, Sosyalist Parti üzerine çalışmaları olan, sosyalizm üzerine mitingler düzenleyen, bununla ilgili gözaltına alınan falan filan, Google'layın, hayat hikayesini öğrenin. Ama sosyalist olduğunun üzerine basıyorum. Çünkü bir yazarın başyapıtının başarısını anlatacağım size. Böyle bir adam. Hayatı da Martin Eden'ı okuduğunuzda bazı dönüm noktaları, bazı olaylar var. Birebir Jack London'ın hayatı tecrübelerinden başlıyor anlatmaya. Yani tecrübeleri içinde bu kitabın. Fakat Jack London'ın büyüklüğünü gösteren şey şu. Sosyalist olmasına rağmen tanrısal anlatı dediğimiz üçüncü tekil kişi ağzına, yani hani işte yapmıştı, gelmişti, gelir, Böyle düşünmüştü şeklindeki anlatı, hitap tarzıyla yazılmış olan Martin Eden'da savunduğu fikri siz zannediyorsunuz ki Jack London'ın fikri, yani yazarın fikri. Adam aslında bir konformist zannediyorsunuz, aslında bireyselci zannediyorsunuz. Halbuki bu yazarın başarısıdır. Başka bambaşka inanmadığı, hatta tam tersi eleştirdiği bir akımı üzerine olumlama şeklinde yazarak, durumu net ortaya koyarak, geçtiği adımları size vererek, o fikir hakkında kendi fikrinizin oluşmasını sağlayan, o fikir hakkında geriye dönüp "Aa, bu nasıl bir şeymiş" diye araştırmanızı sağlayan bir eser bırakıyor. Şimdi Martin Eden kimdir ve kitabın konusu nedir? Martin Eden bir denizci, işçi sınıfından gelen, eğitimsiz, dünya görüşü dar, kısıtlı bir karakterdir. Bir gün bir burjuva sınıfından bir bireye bir kavga sırasında yardım etmesiyle o kişi tarafından aile evine davet edilir. Yardım ettiği kişinin adı Arthur'du ya da Andrew'du. Andrew'un kız kardeşi Ruth'la tanışır. Kendisinden 2-3 yaş büyüktür ve Martin Eden için bir dönüm noktasıdır Ruth. Ruth, burjuvazinin bütün özelliklerini taşır, eğitim almıştır, inanılmaz tatlı ve Martin Eden'ın o andaki eğitim düzeyinden bakıyoruz şimdi. İlk başta kitabın girişinde. Martin Eden cahil, kendi cahilliğinin farkında, biraz daha cahillikten sıyrılmak için okumalar yapıyor, şiirlere meraklı, şiirler okuyor. Ama Ruth'u gözünde bir idealleştiriyor. Ve bu idealleştirme onu kendine layık, yani kendini ona layık görmeme şeklinde tezahür ediyor ve kendini nasıl geliştirebilirim şeklinde okumaya başlıyor, eğitim almaya başlıyor. Kendini sıfırdan inşa ediyor. Kendini sıfırdan inşa ettikçe mensubu olduğu işçi sınıfının avamlığını, kalitesizliğini, cahilliğini, çirkinliğini görüyor. Onların o içten pazarlıklılığını, paranın merkezciliğini, insanların maddiyata verdikleri önemi, birbirlerini nasıl kazıkladıklarını, birbirlerinin üstünden nasıl para kazanmak için dolandırdıklarını görüyor ve burjuvaziyi gözünde inanılmaz yükseltiyor, yüceltiyor ve onlardan biri olmak için uğraşıyor. Ve diyor ki, bu arada tabii Ruth'la ilişkileri devam ediyor. Ruth da Martin Eden'dan etkileniyor çünkü gerçekten çok sağlam, terbiyeli, güzel bir karakter Martin Eden. Yani insanlık için nadir çıkan karakterlerden, işte çamurun içinde yetişen bir gül gibi diyebiliriz Martin Eden için. Fakat daha sonra Martin Eden, hatta bu başka filmlere de konu olmuştur Özhan. Bak senin ilgini çok çekecek Martin Eden karakteri. Limitless ilaçla bir takım uyuşturucu maddeyle beyin kapasitesini arttırıp inanılmaz Üst düzey olan bir insanın filmiydi. Lucy aynı şekilde beyin kapasitesini arttırıp olayları farklı bir gözle her şeyin sonucunu görme yeteneğine sahip olmuştu. Evet ve benim daha önce okuduğum ama hiç anlatmadığımız, belki de şimdi bundan sonraki videoda onu anlatırım. Allegrona Çiçekler kitabındaki de benzer işlenmiş bir konu olarak yine zihinsel engelli bir bireyin ilaçlarla beyin kapasitesinin arttırıldığı ve o günlük ağzında yazılmış bir kitap bu arada. Daniel Keyes olması lazım, emin değilim. Allegrona Çiçekler. Bir bakın isterseniz. Özhan buraya link koy. Allegrona Çiçekleri anlattığımızda oradan tıklarlar. Dolayısıyla Martin Eden Ruth'la beraber yükseliyor. Ruth'a ulaşmak için yükseliyor fakat yükseldikçe de burjuva sınıfının gerçeğiyle yüzleşiyor. Bir yerdeki işçi sınıfı cahil, pis, kaka derken burjuvazi ondan daha bok çıkıyor. Neden? Çünkü burjuvazide önemli olan etiket oluyor. Düşüncenin, orijinalliğin hiçbir değerinin olmadığı, insanların okumuş cahiller olduğu, gene Madame Bovary'den gelen o burjuvazi sınıfının resmi aynı şekilde Martin Eden'da da var. Evet eğitimliler, evet sanat, kültür vesaire hepsinin peşinde koşuyorlar. Fikre ama hiçbiri orijinal veya derinlemesine değil. Hepsi sabit bir fikre kapılıyor. O sabit fikrin geri kalanını araştırmıyor veya onu görmezden geliyor ve insanın onuru, haysiyeti parasıyla ölçüyor, makamıyla ölçülüyor. Yani işçi sınıfının cehaletinin yanında burjuvanın cehaleti daha vahim geliyor Martin Eden'a. Tabii ki bunun içerisinde Martin Eden diyor ki ben yazar olacağım. Bütün dergilere makaleler yazıyor. Sürekli reddiyor, sürekli reddediliyor. Diyor ki ben doğruyum. Ama ben doğru olmama rağmen beylik fikirleri savunmadığım, halkın ilgisini çekmediğim şeyler, yani daha doğrusu konuları böyle incelemediğim için tutulmuyorum. Diyor ki bir gün ben onların seveceği şeyler de yazabilirim ve gerçekten de yazıyor ve gerçekten de kabul almaya başlıyor. Kabul bayağı hikayelerle, kötü hikayeler dediği, benim en kötü eserlerim dediği şeyler basılıyor ve ondan sonra da kendi gerçek orijinal fikirleri peynir ekmek gibi basılıyor. Özhan bir ünleniyor. Yani işçi sınıfından gelen bir kişinin, burada da kapitalizme çok güzel bir gönderme var. Çalışırsanız, hayvan gibi kıçınızı yırtarsanız siz de bir şey olabilirsiniz mesajını da veriyor. Adam sosyalist Özhan. Yani adam normalde konformizm, bireyselci... Bu arada Martin Eden karakteri yavaş yavaş okuduklarından esinlenerek bireyselciliği savunuyor. Yani diyor ki aslında Kafka, Nietzsche onun için bir esin kaynağı oluyor. Kitapta bunu birebir söylemiyor fakat onda görüyoruz. Yani diğer yazarlarla karşılaştırmalı okuduysanız anlıyorsunuz. Diyor ki üstün ari ırk fikri Martin Eden'da da var aslında. Yani doğada çoğunluklar asla haklı değildir. Zaten doğuştan hakkı olan, genetik hakkı olan işte üstün insan fikri var.
Ve burada bir karakter daha yaratıyor Martin Eden'a arkadaş, yoldaş, bir şair. Onun ağzından biz bunun sosyalizmi neden savunduklarını, savunulması gerektiklerini, aslında sosyalizmin matah bir şey olmadığını konuşturuyor ve inanılmaz, yani hikayenin başyapıt olmasını sağlayan bir takım unsurlar var. Adam kendisinin olmadığı bir fikri, sahip olmadığı, aslında tamamen negatif bir düşünceye sahip olmasına rağmen kitapta sana bunu savunuyor Özhan. Ve sonra Martin Eden'ı bütün bu hayal kırıklıkları içinde izole bir hale gelmesini anlatıyor sana. Ve Martin Eden bir noktadan sonra kendi sonunu hazırlıyor. Kendi sonuna ulaşıyor. Varlığının özünü çözüyor ve bu çözümlemeyi sen kabulleniyorsun. Başka bir son olamaz diyorsun. Bu yüzden mesela anlatırken bu kadar tutkulu ve şevkle anlatmamın sebebi beni inanılmaz düşündüren bir kitap oldu. Neden yaşıyoruz? İşçi sınıfı, burjuvazi sınıfı. Gerçi bu Türkiye için çok birebir uyarlanabilecek bir şey yok. Bizdeki kapitalizm daha farklı işliyor. Bizdeki işçi sınıfı aslında işçi sınıfı değil. Çünkü hepsi gidip sağ partiye oy verirler. Fakat senin bir takım kavramları çok güzel oturtmanı ve anlamanı sağlıyor. Beni bu zamana kadar bu kadar etkileyen çok az kitap var. Monte Cristo Kontu, işte Martin Eden, Ruhlar Evi, Isabel Allende. Bunların hepsine baktığımda bunların başarısının şundan kaynaklandığını görüyorum. Yazarın tarafsız bir gözle okuyucuyu da bu düşünme sürecine katıp kitaptan keyif alarak belirli bir süreci onunla beraber yaşayarak kendi çıkarımlarına ulaşmasının zevkini yaşıyorum aslında. Çok komplike bir cümle oldu. Siz takılmayın. Ben çünkü içimdeki edebi bölüm açıldı. Daha fazla sıkmayayım. Bunu burada bitireyim. Martin Eden ölmeden okunması gereken eserlerden bir tanesi. Jack London okunması gereken yazarlardan bir tanesi. Ve ondan sonra da zaten sizi araştırmaya, bu isimler neymiş, bu düşünceler neymiş diye araştırmaya yönelten bir başyapıttır. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. İlber Ortaylı gibi hepiniz cahilsiniz.